Göğüs dikleştirme masajı nasıl yapılır? Birinci adım. Göğsün alt kısmını sıvazlayarak masaja başlayın. Vücudu ısıtmak için yapılan bu sıvazlama hareketine efloraj denir. İkinci adım. Ellerinizi dairesel hareketlerle göğüs çevresinde kaydırarak efloraj uygulayın. Üçüncü adım. Göğüslerden birini ellerinizin arasına alıp göğüs çevresinde ileri geri hareket ettirerek masaj yapın. Aynı hareketi diğer göğüs içinde uygulayarak masaja devam edin. Dördüncü adım. Ellerinizi üst üste koyup göğsün ortasına yerleştirin. Birkaç defa hafifçe baskı uygulayıp göğsün altına doğru efloraj yapın. Bu hareketi birkaç defa tekrarlayın. Beşinci adım. Omuzlara hafifçe baskı uygulayın. Parmaklarınızı dairesel hareketlerle göğüs üzerinde kaydırarak omuzlara getirin ve hafifçe baskı uygulayın. Altıncı adım. Omuz başından boyunla göğüs arasında kalan bölgeye doğru efloraj yapın. Ellerinizi üst üste koyup göğüslerin ortasına yerleştirerek masajı bitirin. Birkaç seans sonra eskisine nazaran daha dik göğüslere kavuşacaksınız.